Edebini muhafaza sema ilel ard. Fe enzelel hadid ven nar vel ma vel milh. Deylemi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet etmiş bu ikinci hadisi şerifi. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Allahu Teala Hazretleri gökten yere dört bereket indirmiştir. Dört bereketli, mübarek, kıymetli malzeme indirmiştir Allah gökten yere. Nedir bunlar? Bir, el hadid, demir. Birisi demir. İkincisi, vennar, ateş. <clears throat> Üçüncüsü, vel ma, su. Dördüncüsü, vel milh, tuz. Demir, ateş, su, tuz. Yani bu dört şey insanoğlu için önemlidir, faydalıdır. Efendim, bir berekettir, bir nimettir. Evet, alalım birincisini hadid, demir. Hayatımızın her yerinde, yaşa, yaşayışımızın her yerinde olan bir malzeme bu demir. Çok önemli bir malzeme. Efendim, her şeyimizi yapmakta kullanılmış asırlar boyu. İçine bir şeyler katılarak çeşitlendirilmiş, çelik yapılmış, efendim kromajlı olmuş, nikelajlı olmuş filan ama demir çok önemli bir malzeme. Tabi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresi de var. Demirle ilgili bir sure de var. Ve enzelnel ve enzelnel hadide fihi be'sun şedidun ve menafi'u linnâs. Efendim, insanlar için çok faydalı bir malzeme olduğuna işaret olmuş. O zaman kılıç yapılıyordu. Efendim, e şimdi top yapılıyor, füze yapılıyor, falanca yapılıyor, filanca yapılıyor, birçok şey. Bir şeyi anlatayım size. Ee, İkinci Cihan Harbi'nde Avrupa devletleri kutuplaştılar, birbirleriyle savaştılar, Avrupa'yı yaktılar, yıktılar, nesilleri mahvettiler, şehirlere yağmur gibi bomba yağdırdılar ve Avrupa'yı harabeye çevirdiler. Anneleri babaları öldürdüler, çocukları yetim büyüttüler. İkinci Cihan Harbi çok büyük bir felaket oldu Avrupa için. Birbirleriyle şey yaptılar, hırlaştılar, dırlaştılar ve çok büyük bir felaket oldu İkinci Cihan Harbi. Şimdi çok zararını çektikleri için, bütün şehirler harap olduğu için Fransa istilaya uğradı, bomba yağdı, efendim İngiltere efendim şöyle oldu. İngiltere'ye çıkmak istedi Almanlar. Churchill efendim petrolü denize döktürttü, yaktırttı. Ama İngiltere şehirlerine gene Almanlar uçaklarla bombalar yağdırdılar. Okyanuslarda çarpıştılar, denizaltılar gemileri batırdı vesaire vesaire. Bunların hepsi neden oldu? Almanya sanayi çok gelişmişti ve demir sanayini harp sanayine döndürdüler. Gemiler yaptılar, tanklar yaptılar, uçaklar yaptılar, silahlar yaptılar, efendim mermiler yaptılar. Dört bir yana saldırdılar. Fransa'ya, Polonya'ya, bilmem neye derken Avusturya'yı işgal ettiler, Polonya'yı işgal ettiler, Rusya'ya kadar geldiler, Balkanlara indiler filan. He, tamam, bunlar oldu bitti, yakıldı, yıkıldı, ölen öldü, kalan kaldı. İkinci Cihan Harbi sona erdi. Şimdi Avrupa devletleri oturmuşlar, demişler ki ne yaptık biz? Birbirimizi yedik. Ne oldu? Biz zarar ettik. Ne yapalım? Bir daha aramızda savaş olmaması için tedbir alalım. Ne yapmışlar? Dikkat edin muhterem kardeşlerim. Önemli bir şey söylüyorum. İlk önce demir ve kömür birliği kurmuşlar. Yani demiri kontrol altına almışlar. Demir bir Avrupa milletleri arası heyetin elinde olsun. Herkes demiri istediği gibi üretip istediği tehlikeli efendim silahı yapmasın diye bir demir ve kömür birliği kurmuşlar. Kurulmuş bu. Yani hiçbir devlet demiri fazla üretip de tank yapıp silah yapıp öbürünü tepelemeye teşebbüs edemeyecek. Yani bizim köyde buna derler ki pınarı başından avlamak. İşi tedbirini önceden alıyor. Demiri el koyuyor demire. E sonra bu nereye dönüşmüş? Bakmışlar ki bu iyi oluyor. Hadi bunu A E T'ye çevirelim. Avrupa Ekonomik Topluluğu'na çevirelim. Harp etmeyeceğiz ya. Bak beraber davrandık. Demiri, kömürü kontrol altına aldık. İyi oldu. Gel bir de ekonomik işbirliği yapalım. A E T'yi yaptılar. Sonra baktılar, aa, ekonomik topluluk da güzel oldu ama niye biz tam topluluk olmuyoruz? Hudutları kaldıralım. A T olalım. Avrupa topluluğu olalım. Avrupa topluluğu oldular. Şimdi on beş devletin hudutları kaldırılıyor. Efendim koca bir Avrupa oluyor. Hiçbir yere gümrük muayenesi olmadan bir yerden bir yere Alman, Fransız, İngiliz dolaşacaklar, gidecekler. Hiç kontrol yok. Ta dışta olacak kontrol. A T'ye girerken olacak. İçeride herhangi bir kontrol yok. Koca bir devlet oldular. Bir A B D vardı, Amerika Birleşik Devletleri, bir Rusya vardı, şimdi bir de A T var. Ben de varım diyor. Şu kadar nüfus, bu kadar ekonomik güç, bu kadar efendim kuvvet filan, ben de varım diyor. Üçüncüsü de benim diyor. Amerika bu işten korktu, o da tedbir aldı. Rusya korktu, o da kendisine çeki düzen vermeye çalışıyor. Şimdi bunlardan bize ne?
Birçok bakımdan bizimle ilgili de bu hadis-i şerife dönelim. Bakın bizde demir çelik fabrikaları satılıyor. Dikkat edin. De, yani Türkiye'nin kalkınması için ne lazım? Demir lazım. Çok önemli. Türkiye, Çeçenistan'da harp oluyor, Bulgaristan'da Müslümanlara zarar veriliyor, Sırbistan'da harp oluyor, efendim Yunanistan Ege'de suları ısıtıyor, on iki mile çıkartıyor, yarın öbür gün sen onun adasına on iki miline yaklaştığın zaman senin e, kayığını el koyacak, motoruna el koyacak, gemine el koyacak, harp çıkacak. E, harp çıkacaksa hazırlık yapalım. Neyle yapılır hazırlık? Çelikle yapılır. Demirle yapılır. Harp hazırlığı neyle yapılır? Bomba neyle yapılır? Bunlarla yapılır. Ha, Türkiye'de demir çelik fabrikalarını çökertirsen ne olur? Türkiye ileride Yunanistan'la, Sırbistan'la, Bulgaristan'la, Rusya'yla harp edemez. Anlıyor musunuz işin? İşin arkasındaki oyunu anlıyor musunuz? Bu çok önemli. Kaliteli çelik üretimi çok önemli. Türkiye'de demir çelik üretimi olacak, kaliteli çelik üretimi olacak, ondan mamul maddeler yapacağız, Türkiye kalkınacak. Türkiye, Avrupa bizim iyiliğimizi istemiyor. İşte gördünüz, ölsün diyor Bosnalılar. Muhasara edenlere bir şey yok. Muhasaradan kurtulmak istediği zaman yapamazsın diyor. Birleşmiş Milletler oraya gelmiş harbi engellemek için kendi silah depolarını yağmalattırıyor, Sırplara veriyor. Yani oyun, yani bizimle alay. İşin aslı bu. Yani anlayalım. İslam alemiyle alay ediyor. Müslümanları orada keserken İslam alemiyle alay ediyorlar. Ne yapması lazım? Müslümanların güçlü kuvvetli olması lazım. Bu güçlü kuvvetli olmanın alfabesinin A'sı nedir? İlk adımı nedir? Demir. Demir çelik fabrikan olacak. Demir çelik elinde olacak. Kalitelisi olacak. En alası olacak da ona dayalı diğer malzemeyi yapabileceksin. Aksi takdirde olmaz. Birisi bu. Bak Peygamber Efendimiz işaret etmiş. Birisi demir. Demir. İkincisi ateş. Ateş çok önemli. Ateşle medeniyet başladı. Her şeyde de ateş iş görüyor ve bu enerji demek tabii. Bu da çok önemli. Enerji de çok önemli. Enerji efendim, şimdi biz ateş işini ormanları, ormanlardan yapıyorduk. Odun yakıyorduk. Kömür çıktı, petrol var, atom, atom enerjisi var. Atom enerjisi en ucuz enerji ve bizim elimizde bulunması lazım. Neden?
Çünkü bir atom santralı kurduğun zaman şu kadar petrol yerine bu iş görülüyor. Büyük tasarruf oluyor ama adamlar bizim atom enerjisine sahip olmamızı istemiyorlar. E ne olacak? Petrol alacağız dışarıdan, paralar ona gidecek, cebimiz parasız kalacak, ekonomimiz düşük olacak. Yine de enerji ihtiyacını tam karşılayamayacağız. O da çok önemli. Demek ki ateş, ateşe dikkat edeceğiz. Demire dikkat edeceğiz bir, ateşe dikkat edeceğiz iki. Üçüncüsü su, elma. Yani su, suyun da lafı mı olur? Olur tabii. Su olmasın da gör bak. Şimdi su gittikçe önem kazandığı için milletler petrol kavgası yapar gibi su kavgası yapma durumuna geldiler. Orta Doğu'daki oyunların arkasında ne var? Sular var. İsrail niye Suriye ile çarpıştı, Golan Tepelerini aldı? Golan Tepelerinde su vardı, kendisine su sağlamak için aldı. O, o yamaçlarda su olduğu için kendisinin su ihtiyacını karşılamak için orada harp yaptı. Şimdi bizim Güneydoğu'da niye Kürt hareketi var? Niye bir takım oyunlar var? İsrail oraları almak istiyor, barajları, sulara sahip olmak istiyor, kendisinin su ihtiyacını karşılamak istiyor, oralara el koymak istiyor, şimdiden oraları karıştırtıyor. Ermeni'yi bahane ediyor, Amerika'yı itiyor, Avrupa'yı kışkırtıyor ama asıl oraya sahip olacak Kürt kardeşimiz değil. Oraya sahip olacak Ermeni, Ermeni ile ortak olarak Yahudi. Onun için kavga ne? Bir petrol yani ateş, iki su. Büyük miktarda su var. Harran Ovası sulanıyor. Muazzam su var. O sular ihya eder aşağı tarafları. Oradan bir kol şöyle İsrail'e gitse İsrail yemyeşil olur. Onu çok istiyor. Bizim Seyhan Nehri'nden şöyle bir boru olsa da Suriye üzerinden İsrail'e gitse. Şey diyor tabii, İsrail'e istese herkes ayağa kalkar. Suudi Arabistan deniliyor. Gösterme. Hedef orayı gösteriyor. Suudi Arabistan'a nereden gidecek bu? Şunun yanından gidecek. Sessiz sedasız oraya su gitmenin efendim yolu. Su çok önemli muhterem kardeşlerim. Şimdi şehirde de su önemli olduğundan birçok yerde benzin istasyonu gibi su istasyonları başlamadı mı? Tankerlerle su taşınmaya başlamadı mı? Bu onu gösteriyor. Daha da artsın nüfusumuz, daha da fazlalaşacak ihtiyaç. Su da çok önemli. Bir de dördüncüsü milh, tuz. Yemeksiz tuz yenmiyor. Efendim ağzının tadı olmuyor insanın. Efendim bir perhiz verdi mi doktorlar, yemekler bakıyorsun saman gibi, ya bunun tadı hep tuzlanmış demek ki. Şöyle etin üstüne tuzu ek, ondan sonra ne kadar tatlı. Ekme, tadı olmuyor. Ekmeğin içine tuz koyma, tadı olmuyor. Yemeğin içine koyma, tadı olmuyor. Evet, bunlar tabi her şeyi Allah-u Teala Hazretleri hikmetle yaratmıştır. Sebebi vardır yaratışında. Mesela şu havamızın Terkibi, içinde yüzde yetmiş dokuz azot, yüzde yirmi bir oksijen var. Bu nispet önemli. Azot olması önemli, oksijen olması önemli. Efendim işte denizler tuzlu. De, dünyada tuzun bu kadar çok olması önemli. Hepsinin hikmetleri var ve bunları insan bilimsel kitaplarda, dergilerde okuduğu zaman Allah Allah, vay canına, meğer neler varmış da benim haberim yokmuş diyor. Mesela dünyanın ekseni eğik. Yani güneşin etrafındaki dönüş yörüngesinin düzlemine göre tam doksan derece dik değil, meyilli. Aman, aman ondan ne faydalar çıkıyor. Eğik olmasına, iyi ki Allah eğik yaratmış, ondan ne faydalar oluyor? Mevsimler oluyor, efendim bilmem şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir sürü fayda çıkıyor. Hepsinin hikmeti var. Bu maddeler de çok önemli. Ve bu maddelerin tabi arkasındaki ana manayı Müslümanın yakalaması lazım. Demir deyince demirle yapılacak şeyi efendim cihadın ana malzemesi bu. Var olmanın şeyi, varlığının, bakın İslam alemi bu kadar kalabalık ama çok sıkıntı çekiyoruz. Bir, bir iki küçük problemi çözemiyoruz. Neden? Kuvvetli değiliz de ondan. Efendim işte Saddam Hüseyin silahlandı, bilmem Irak silahlandı, İran silahlandı. Öyle demode silahlarla da olmuyor. Araştırma yapıp, geliştirip işi mükemmel yapmak lazım geliyor. Allah-u Teala Hazretleri bize böyle hadis-i şeriflerin esrarını sezmeyi, anlamayı nasip etsin ve ona göre çalışmayı nasip etsin. Kendi başımıza kimseye bağımlı olmadan araştırmalar yapıp işlerimizi geliştirmeyi nasip eylesin. Kafire, namerde muhtaç olmadan yaşamayı nasip eylesin. Hürriyetimizi, istiklalimizi kaybettirip bizi o Sırp'ın, Yunan'ın, efendim dinsizin, imansızın eline Allah düşürmesin. Düşmüş olan kardeşlerimizi de yakın zamanda onların zulmünden kurtarsın.